Nasılsınız? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Sağ olun. İyi misiniz? Hoş bulduk. Sağ olun. Keyfin iyi mi?
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Soma ilçe ziyaretinin ikinci bölümünde beldeleri gezdi, vatandaşlarla buluştu. Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekilleri Sümer Oral, Erkan Akçay ve Soma Belediye Başkan Adayı Salih Oğuz Belgül'le birlikte ilk olarak Cenkeri beldesini ziyaret eden Başkan Ergün, burada esnaf ve vatandaşlarla tek tek tokalaştı. Daha sonra belde pazarını da gezen Ergün, esnafa hayırlı işler diledi. Ergün'e büyük ilgi gösteren vatandaşlar çalışmalarında başarılar diledi. Pazar yerindeki tüm esnaflarla tek tek el sıkışan Ergün, daha sonra MHP Cenkeri Belde Teşkilatı'nı da ziyaret etti, partililerle hatıra fotoğrafı çektirdi.
Kolay gelsin baba. Uzakta durma öyle. Elini sıkar. Heh. Anacığım nasılsın, iyi misin? Hayırlı pazarlar. Allah hayırlı işler versin. Kendine iyi bak. Günler olsun. Nasılsın babam, iyi misin? Ne var ne yok? Selamünaleyküm. Nasılsın? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Evet, çekiyorum.
Başkan Ergün ve beraberindekiler daha sonra Avdan beldesine geçti. Belde girişinde coşkuyla karşılanan Ergün, gösterilen ilgi nedeniyle Avdanlılara teşekkür etti. MHP Avdan Belde Teşkilatı'nı ziyaret eden Ergün burada kadın kolları üyeleriyle bir araya geldi. Daha sonra belde kıraathanesinde vatandaşlarla buluşan Ergün, Manisa'da Manisa Değişiyor sloganıyla bir değişim başlattıklarını ve 5 yılda her kesimin takdirini alan bir farklılık ortaya koyduklarını ifade etti.
Seninle gurur duyuyor. Avdan seninle gurur duyuyor. Avdan seninle gurur duyuyor. Avdan seninle gurur duyuyor.
Avdan ziyaretinin ardından Soma ilçe merkezine geçen Ergün burada Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Mehmet Akın tarafından karşılanan Ergün, dernek anı defterini imzaladı, dernek üyeleriyle sohbet etti.
Teşekkür ediyorum güzel kızım.
Pardon, bir fotoğraf alabilir miyim?
Bu çok önemli. Çünkü daha önce çok şeyler oldu. Elektrikler kesildi, şunlar oldu, bunlar oldu.
Yapılır, her şey olur. Onun için tedbirli olmak.
Evet.
Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün bir sonraki durağı Turgut Alp Beldesi oldu. Beldede bulunan tüm esnafları selamlayan ve vatandaşlarla tek tek el sıkışan Ergün, Soma Belediye Başkan Adayı Salih Oğuz Belgül'ün seçim irtibat bürosunun açılışını gerçekleştirdi.
Şerif abi.
Ergün'ün Soma ziyareti arka mahalle olarak bilinen Zafer Mahallesi ile tamamlandı. Soğuk havaya rağmen Ergün'ü büyük bir coşkuyla karşılayan mahalle sakinleri "En büyük başkan bizim başkan, Soma seninle gurur duyuyor" sloganlarıyla mahalleyi inletti. Arka Mahalle Kültür Dayanışma, Yardımlaşma ve Gençlik Spor Derneği'ni ziyaret ederek dernek üyelerini selamlayan Ergün, daha sonra dernek önünde vatandaşlara seslendi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, zahmet ettiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Merhaba.
Çalmadan, çırpmadan, belediye kaynaklarını yandaşa, yoldaşa peşkeş çekmeden 5 yılda önemli hizmetlere imza attıklarını belirten Ergün şöyle konuştu.
Bütün bir şehir dendiği zaman büyük şehir neyi getiriyor? Büyük şehir büyük parayı getiriyor. Büyük bütçeyi getiriyor. Bu bütçeyi yönetecek olan adama oy vereceksiniz. Bütün mesele bu. Adaletli bir şekilde bu 17 ilçede 870 köy mahallede yapılacak olan hizmetlerin, yatırımların en güzel şekilde hak yemeden, tüy bitmemiş yetimin hakkını yemeden kim daha iyi hizmet yapabilir? Bunun kararını vereceksiniz bu seçimde. Vay efendim ben 3. partiye düşmüşüm. Düşüre düşüre 25'lere 24'lere kadar çektiler bizi. Ama 30 Mart'ta seçimin sonucunun ne olacağını inşallah hep beraber göreceğiz. Hep beraber göreceğiz.
Konuşmaları sık sık alkış ve tezahüratlarla kesilen Ergün daha sonra dernek binasında vatandaşlarla çay sohbeti yaptı. Kendisine gösterdikleri yoğun ilgi ve tezahürat nedeniyle Somalılara teşekkür eden Ergün, Manisa'nın 17 ilçesi ve tüm mahallelerine gerekli hizmeti götüreceklerini söyledi.
Yere dönecek 2-3 sene veya kaç sene içerisinde kanunlaşırsa.